Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde bir siyakat vesikası okuyacağız. Ramazan bayramına girdik, girdik sayılır. Burada birkaç saat kaldı arkadaşlar. Şimdiden cümlenizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak nice bayramlara kavuşturmayı nasip eylesin ve inşallah alem İslam içinde güzel neticelere vesile olur duasıyla bu vesikayı okuyacağım. Vesikamız biraz daha büyük arkadaşlar. Arşiv metinlerinden, e, devlet arşivlerine indirdim. Haliyle filigranlı. Şimdi Bismillah diyerek hemen başlayalım. Burada metni bölümde icmal yazıyor arkadaşlar. İcmali şöyle biraz daha büyüteyim. İcmali muhasebatı muhasebatı irad, evet, irad ve masarifat ve masarifat ve ve irsali senedatı defterdarlık defterdarlıkı Belgrad Belgrad der sene bin yüz altmış üç ila gaye-i sene-i minhu, yani aynı senenin sonuna, hangi sene? bin yüz altmış üçün sonuna diyor. El-Vaki demiş, orada bırakmış. Devam ediyoruz. Burada bu metni bölümde berai yazıyor. Berayı iradı miri, yani devletin geliri için manasında anmali irsaliye-i irsaliye vesaire vesair vesaire sene bin yüz altmış üç yine. Bu kısmı tekrar alacak olursak berayı iradı miri anmali irsaliye, burada bir e, hemze gibi katmış, irsaliye i gibi yazmış vesaire sene bin yüz altmış üç, yani devletin geliri için bin yüz altmış üç senesi irsaliye vesaire gelirleri manasında, gelirinden. Bu aşağıda da yine mal yazıyor. Mali irsaliye i irsaliye i ocaklıkı, bu i, i yani tamlamalı okuyoruz. Ocaklıkı Özür diliyorum. Ocaklıkı, şurada ocaklıkı, burada iki nokta yok. Özür. Ocaklıkı Yerlüyanı Belgrad. Yani Belgrad Yerlüyan Ocaklığı İrsaliye gelirleri manasında. Tekrar alalım. Mali İrsaliye-i Ocaklıkı Yerlüyanı Belgrad. Burası kuruş, burası da zaten on bir bin sekiz yüz yirmi bir diyor. Kuruş yani. Burada teslimat. Burada yine kuruş yazıyor. Kuruş. Şimdi buradaki sayıları nasıl okuyoruz? Önce mesela burada üç bin yazıyor. üç binin karşısında bunu okuyacağız. Onun bir nevi açıklaması ne manaya geliyor? Niçin kullanılmış? üç bin ba tahvili Derviş Efendi Defterdarı Sabık. Bu da ba tahvili def e, Derviş Efendi Defterdarı Sabık. Aşağıda sıfır yüz kırk yani yüz kırk kuruş. Ba telhis ba telhisi Derviş Efendi Havale-i Cebehane i Niş. Havale-i Cebehane i Niş, yani Derviş Efendi'nin telhisiyle Niş cephanesine havale manasında. Kırmızıda da buranın eki olarak suretleri irsal olundu yazıyor. Aşağıya geçtik. beş bin üç yüz yetmiş sekizin karşısında ne yazıyor? Ba sebebi tahrir, yani yazılma sebebi tahriri havale, yani ba sebebi tahrir, tahrir sebebi havale i tabhiye i furunu Belgrad, furunu Belgrad, yani Belgrad fırının pişirme ücreti diyor. Yazılma sebebi oymuş. Ba sebebi tahriri, ba sebebi tahrir havale-i tabhiye i furunu Belgrad. sıfır yedi yüz yirmi, yedi yüz altmış iki yani yedi yüz altmış iki kuruşta ne yazıyor? Ba avdetiye, yani geri dönüş. Ee, avdetiye dizdar dizdariye i, evet, dizdariye i ocaklık. Evet, ocaklık dizdarlığı e, dönüş ücreti manasında.
Toplam ne yapmış? Burada ekstra tarafımızdan makbuz bu kadar akçedir diye yirmi beş bin dört yüz, özür diliyorum. Şurayı es geçtim. Hangi manada? Şurada mesela beş bin üç yüz yetmiş sekiz şu kısım buçuk oluyor arkadaşlar. Buçuk. Buçuklar bu şekilde yazılıyor. Yani burada beş bin üç yüz yetmiş sekiz buçuk yazıyor. Burada da mesela toplamış doksan dokuz bin iki yüz seksen buçuk demiş. Ondan sonra aşağıda da e, iki bin beş yüz kırk buçuk demiş. iki bin beş yüz kırk buçuğun karşısında tarafımızdan makbuz bu kadar akçedir. Hepsinin yekünü de on bir bin sekiz yüz yirmi bir yapmış arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda, Medrese-i YouTube'imizde vesika okumalarında bayramlık okumalar yapıyoruz artık. E, bu bayram için arkadaşlar bir siyakat okuduk. Önceki dersimizde divani okumuştuk. Böyle karışık hat türlerinde inşallah sizlere bu bayramda e, evlerinizden e, evlerinize misafir olacağız diyelim. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşürüz. Allah'a emanet olun.